Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Daddy's Little Helper oynuyoruz arkadaşlar. Bu böyle bir seri olacak arkadaşlar. Bu oyun seri olmayacak. Ee, en çok oynanan oyunlarda Google Play'de en çok tıklanan veya oynanan veya oy alan oyunları oynayacağız. Bugün arkadaşlar Daddy's Little Helper oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun çok tutulmuş. Bize deneyelim bakalım. Her hafta böyle arkadaşlar ya üç ya da iki video gelecek. İnşallah beğenirsiniz. Haydi başlayalım. Şimdi diyor hangi çocuğu seçelim? Hmm. Hangi çocuğu seçelim? Sarışını seçelim.
Super helper time.
Tepedeki kaplan ne dersiniz arkadaşlar? Benim en sevdiğim hayvan Bengal kaplanı, araştırabilirsiniz de çok iyi bir hayvan. Ama nesli tükenmiş. De bu oyunda neden altta reklam var kocaman?
Poor Daddy. Let's help him out.
Öh, bütün her şeyi babaya yüklediler tabi. Yükle babaya. Hem ne yapalım?
What a mess.
Dog Care'dan başladık.
Hello, little buddy.
Üh, ne yaptım be? Para gitsin.
You little monsters.
Vay monsterlara bak. Kapat. Tamam biz temizleriz şimdi. Tarakla temizliyoruz monsterları.
You little monsters.
Ha böyle miymiş? Bu ne kolaymış bu.
Nice. Come here, you furry ball.
Eh güzel.
Much better.
Ne yapacağız?
Could hurt yourself.
Tırnaklarını keseceğiz. Ana. Gel. Nasıl keseceğiz? Ha, resimdeymiş. Tamam. Bunu da kes. Ding ding ding.
There you go.
Güzel, çok tatlı bir köpeğimiz var. Ama nedense bu kadar çok şey yapmış buraya.
Ew. Gross. Ew.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir arada ona baktım. Bir tane orada kaka durdu. Kaka kaldı. Bir tane kaka için koca bir çöp torbası gidiyor ya.
Yeah. Are you thirsty?
Al suyunu da dökeyim. Al.
Wow, you really are.
Yedi yerinde.
You're hungry too?
Heh, yemek ye bir de.
You bet.
Belli kakan neden öyle. Belli. Kakan bu yemekten çıkmış. Ho gözlük. Hangisini takalım arkadaşlar? Şunu takalım. Yok, şu kalpliği takacağım. Heh, kravat mı? E, kravat görünüyor kemer şey. Tasma takıyoruz. Şunu aldık. Mor renk yok mu? Mor. Ha, bu güzel. Tamam. Köpek böyle olsun. Ha, sevindi çocuk.
Great job.
Great work. Hadi bakalım.
Coloring fun.
Şimdi çocuk üstü. Ironic fun. Babanın yüzü birazcık gitti ama kesin çok kötü bir şey var orada.
Iron the laundry.
Baksana baba yüzü, yüzünü astı.
These shirts need ironing and folding.
Tabii ütü varmış. Aa, paralıymış la bunun full versiyonu. Tamam dayım, oynamayız biz de bunu ya. Ben on iki lira için bu oyuna on iki lira verilir mi?
Ew, clean the toilet.
Dayı mutlu oldu.
Ew, gross.
Ne biçim bir oyun bu ya. Neden böyle, buna böyle bir puan verdiler? Cooking time.
Cooking time. Let's make the best cake.
Bu da kilitli. Arkadaşım bunun için on iki lira ya da yedi lira verilmez. Değmez yani. Sen nereden çıktın? Dinner time.
Dinner time. We'll serve the best dinner.
Hı, tamamdır. Bu kilitli değil. Bence kilitli olması saçma olmuş. Çünkü bu oyuna para veren olur mu?
Let's put you in order.
Şarjımız da bitiyormuş. Olmadı.
Ta-da! Which one shall you choose?
Bu olmadı. Düzgün bir şey yok mu ya? Bu ne?
Nice.
Bu olsun hadi bakalım.
Perfect. What's a dinner without candles?
Mumlarımızı da koyalım.
Nice.
Koyduk yemeğimizi de. Tabaklar. Hangi renk olsun? Ne oluyor oğlum? Nasıl bir oyun ya? Sevmedim bunu. Oyun ortasında reklam mı gelir? Siz bekletmeyeyim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, bitti reklam sonunda. Mavi olsun.
Dırırı. Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz. Full şu kırmızı tabak için reklam izletti bize ya. Gene ne istiyorsun? Bu ne? Bu ne ya? Uf. Bu tabakta yemek yiyen var mıdır? Bu ne ya?
Nice.
Nah nice, at çöpe gitsin. Bu ne? Kalsın böyle ya. Koy işte istemiyorum boya. Güzel. Koy böyle, iğrenç oluyor koyunca.
Let's get creative.
Ay. Güzel. İstemiyoruz.
Here you go. Let's place the cutlery.
Hangi renk koyalım? Mavi koyalım.
Great. And the last thing.
Şu bardak güzelmiş de reklamı izleyemeyeceğim. Şundan koyalım.
Nice.
Güzel. Bütün oyunları indirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu indirmenizi tavsiye etmem. Çünkü arkadaşlar olmamış oyun.
Job.
Çok reklam var aşırı ya. Living Room. Bu güzel olur da kilitlidir büyük ihtimalle bu.
Living room. Let's clean this mess up.
Aa, kilitli değil, güzel.
Off you go.
Çöpe atıyoruz her şeyi. At minderleri de at. At şunları da.
Off you go.
Adam elma yemiş, o çöpünü oraya atmış.
Let's draw something.
Şöyle bir daire çizdik. Şöyle bir şeyler yapalım içine de. Hayır. Sizi bekletmeyeyim gene arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz tekrar. E, maviye boyayalım bunu.
Dırırı. O kadar uğraştık. Şimdi mavi bizi tekrar izletmez herhalde. İyi izletmedi. Yani güzel oldu böyle. Nereyi böyle yapıyoruz? Nereye koyduk? Tablo muydu bu? Hoş bir tablo oldu. Bu ne? Şurada mı izliyormuş? Görmedik.
Off you go.
Hı, bunu çöpe atalım. Pardon arkadaşlar. Hayır sus.
And done.
Ne yapacağız? Ne gösteriyor? Burayı mı alacağız?
Hello, little buddy. Let's make you cooler.
Çok tatlı ol. Hadi hadi hadi. Çok tatlı ol.
Cool.
Çok mükemmel bir şey bu. Biz silmiyormuşuz. Kendisi siliyormuş.
Let's make the floor shiny.
Hı, bu güzel işte. Bandır. Bir. Hadi paspasta. Sonra kurulacağız değil mi? Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar koltuğu paspaslıyoruz.
Good.
Güzel. Şimdi kurulacağız.
Let's get this water out. And now let's dry the floor.
Bitti. Gel masa. Masa da pis.
Great job.
Ironik fan.
Iron the laundry.
Bu kilitliydi galiba.
These shirts need ironing and folding.
Böyle. Bitti herhalde arkadaşlar her şey. Bir bakalım tekrar. Fridge cleaning.
Clean the fridge.
Buzdolabı temizliği. Kilitli değilmiş. Hadi bunu da yapalım son kez.
Ew, let's get rid of the bad items.
Oğlum bu evde nasıl kalıyorsunuz siz? At.
Off you go.
Bunlar geri dönüştürülmez anasını.
Off you go.
Şunlara bak.
Off you go. Into the garbage. Let's clean you up.
Temizlesen de burada yemek yenilir mi kardeşim?
There you go. And now some serious rubbing.
Burada yemek yenilmez ya. Temizlesen de olmaz burada yemek.
Shiny. Let's put some fresh stuff in.
Bitti.
Good.
Şuraya. Bu buraya. Bu ikinci mi nerede? Heh, şurada.
Good.
Muz burada. Ekmek burada. Bu, bu mu? Evet.
Well done.
Bu da bu. Portakal suyu. Elma buraya. Şekerler de buraya.
Nice.
Kapat. Evet, devam ediyoruz şuradan. Bunu buraya yapıştırdık.
Let's write something nice for Daddy.
Title. Mom. Bitti.
Let's write something funny.
Ne yazalım? Tam yazmayacağım M'yi. E kaldı sadece.
Ha ha! Great job.
Bitti. Evet arkadaşlar, bitti bu da. Bir bölümün sonuna daha gelelim. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.